Edinilen bilgiye göre yangın, iki katlı evin teras katındaki dairede meydana geldi. İddiaya göre, sigaradan kaynaklı iki katlı binada yangın çıktı. Daireden yükselen dumanları fark eden vatandaşların durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine polis ekipleri, sağlık ekipleri ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi ile yangın kısa sürede söndürüldü. Alevler kontrol altına alındıktan sonra içeriye giren ekipler, evde tek yaşadığı öğrenilen Muhammed Acem Budak'ı hareketsiz halde yatarken buldu. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Budak'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan ilk incelemelerde ise Budak'ın dumandan zehirlenerek öldüğü belirlendi. Genç adamın kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Öte yandan, Diyarbakır'dan İzmir'e üniversite okumaya gelen Budak'ın okulu bittikten sonra memleketi Diyarbakır'a dönmediği, burada özel yemek firmasında kuryelik yaptığı öğrenildi. Polis ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı.